Merhaba arkadaşlar. Hız kesmeden hemen ikinci bölümden devam ediyorum. Değerli yorumlarınız için, kıymetli aboneliğiniz için şimdiden çok teşekkürler. Hadi devam edelim Part ikiye. Ee, Diddy'nin savunma ekibi savcılık suistimali gerekçesiyle davada usulsüzlük talebinde bulundu. Ancak yargıç Arun Subramanian bu talebi reddetti değerli dostlar. Jimenez'in ifadesine göre Kid Cudi yangından sonra kendisine görüşmesi gereken bazı kişilerin isimlerini veriyor. Jimenez bu kişiler arasında yer alan Diddy'nin yakın çevresinden Capricorn Clark'a yaklaşık altı kez ulaşmaya çalıştığını ancak hiçbir geri dönüş alamadığını ifade ediyor. Aynı şekilde Cassie'ye de hatta bir aile üyesi aracılığıyla bile ulaşmaya çalıştığını ancak bu çabalarında başarısız olduğunu belirtiyor. Jimenez olayla ilgili kişisel görüşünü de ifade ederek yangının kasten çıkarıldığını ve hedefe yönelik olduğunu söylüyor. Şimdi bu bölümde hem suça karışma şüphesi taşıyan kişilerle temassızlık, e, hem de Jimenez'in açık bir şekilde kasten yapıldı demesi arkadaşlar çok dikkat çekici. Umarım fark edebiliyorsunuz ya fark ettirebiliyorumdur e, ifadelerimle. E, Kid Cudi'nin aracına yönelik kundaklama vakasında şoför koltuğunda açık şekilde duran siyah bir eldiven, savunma avukatı Agnifilio'nun çapraz sorgusunda odak haline geldi. Bu siyah eldiven size neyi hatırlatıyor değerli dostlar? O J. Simpson, aynen öyle. Los Angeles itfaiyesinden Lance Jimenez söz konusu vakayı soruşturan kişi olarak tanık kürsüsündeydi. Agnifilo neden bu eldiveni adli incelemeye göndermediğini sordu. Haklı olarak tabii. Jimenez ise eldivenin yasal adı Scott Mescudi olan Kid Cudi'ye ait olduğunu belirtti. Agnifilo el yapım bombayı ateşleyen kişinin şişe ısınacağı için eldiven kullanmış olabileceğini öne sürdü. Ancak Jimenez bu varsayımı düzeltti. Yakılan bez bombayı tutan kişi için sıcak olurdu. Ama şişenin kendisi ısınmazdı. Şimdi burada e, savunma masum bir kişisel eşyayı suçla ilişkilendirmeye çalışıyor doğal olarak. Ama Jimenez de e, bilgisiyle ve deneyimiyle spekülasyonu çürütüyor. E, hani eldiven kimin eliyle geldi? Delil mi, detay mı? Burada bu soruların sorulması gerekiyor. Savcılık e, teşekkür ediyor ve Savcılık teşekkür ediyor, çapraz sorgusu bitiyor ve Agnifilo da teşekkür ediyor ve kürsüden Jimenez'i indiriyoruz arkadaşlar. Şimdi savcılık ünlü stilist Deonte Nash'i tanık kürsüsüne çağırıyor. Kendisine tanıklık yapmak isteyip istemediğini sorduğunda Nash yanıtını net bir şekilde veriyor. Kesinlikle hayır. Absolutely not. Aynen böyle diyor arkadaşlar.
Deonte Nash yaklaşık iki bin dokuz ile iki bin on sekiz yılları arasında, yani yaklaşık on bir yıl e, Cassie Ventura'nın stilisti olarak çalıştığı dönemde onunla çok yakın olduklarını söylüyor. Kim olduğunu söylüyor, ne iş yaptığını anlatıyor. E, ve Diddy ile en az haftada bir kez yüz yüze görüştüğüne e, tabii Cassie'nin en az haftada bir kere yüz yüze görüştüğüne kesinlikle tanıklık ettiğini belirtiyor. E, Nash, Ko- e, Diddy'nin Ventura'ya farklı isimlerle hitap ettiğini söylüyor. Bu isimler arasında, çok özür dileyerek arkadaşlar, e, Baby Girl, e, Sissy, Cass gibi samimi lakapların yanı sıra bitch, slut, hoe e, gibi aşağılayıcı küfürler de bulunuyor. Bunları hiç Türkçe'ye çevirmek istemiyorum. İşte İngilizce'deki argo kelimeler arkadaşlar. Bir kadına söylenebilecek en aşağılık kelimeler yani. Nash e, özellikle Diddy'nin bitch kelimesini Cassie için çok sık kullandığını hatırladığını söylüyor. En sevdiği de oydu diye ekliyor. Ee, Nash Diddy'nin e, Cassie'yi sık sık tehdit ettiğini ifade ediyor ve e, Cassie Diddy'nin söylediklerini yapmadığında Diddy'nin onu üç dört farklı yolla tehdit ettiğini, işte ailesinin işlerini kaybettireceğini, e, seks kasetlerini ailesine göndereceğini, yeni müziklerin yayınlanmasını engelleyeceğini, piyasada asla tutundurmayacağını gibi e, ifadelerle baskı kuruyormuş. E, Nash'in ifadesine göre Diddy bu tehditleri bazen sakin bir şekilde, bazen çok öfkeli bir ruh haliyle ama her zaman kararlı bir tonda dile getiriyormuş değerli arkadaşlar. Mahkeme bu arada öğle arasına girecek biraz sonra. Girmeden önce Nash Diddy'nin e, Cassie'nin müzik kariyeri üzerindeki kontrolünü biraz daha ayrıntı, ayrıntılı bir şekilde anlattı. E, Nash Cassie ile stüdyoda sık sık birlikte olduklarını, hatta bir dönem stüdyoyu dekore edip orada sürekli uyuyarak kayıt yaptıklarını da anlatıyor. E, savcılığın bu kaydedilen müziklerin ne kadarı yayınlandı sorusu üzerine Nash, Diddy'nin bu şarkıların yaklaşık yüzde onunu, o da hani a generous guess, aynen bunu diyor, cömertçe bir tahminle yayınlamaya izin verdiğini belirtiyor. yüzde on demiştik ya zaten geçen haftanın yine yayınlarında da değerli arkadaşlar göreceksiniz. on albümlük bir müzik anlaşması yapılıyor Cassie ile ama bu e, söz verilen albüm anlaşmasından sadece bir tanesi hayata geçiriliyor. E, onda da canlı performansları vesairesi Cassie'nin çok kötü geçiyor. Diddy de artık tamamen ayağını kestiriyor. Ee, öğle arasına giriyor mahkeme bu arada. Öğle araları yaklaşık bir, bir buçuk saat sürüyor değerli arkadaşlar. Günlük olarak değişken olabiliyor. Bazen e, iddia makamı, bazen e, savunma makamı geç gelebiliyor ya da erken gelebiliyor. Değişkenlik gösterebiliyor. Şimdi yavaş yavaş tekrar mahkeme yeniden açılıyor. Ee, ama şu an her iki taraf da delil tartışmaları üzerinde durduğu için jüri henüz e, salona çağrılmadı. Bekliyoruz. Gündemdeki konumuz da Diddy'nin eski asistanı olduğu iddia edilen ve Mia takma adıyla anılan mağdur tanığın beklenen ifadesi.
Savcılık Mia'ya iki bin on bir yılında Kid Cudi'nin evine izinsiz girildiği günle ilgili sorular sormak istiyor arkadaşlar. Ee, Mia'nın o sabah Diddy'nin evinde bulunduğu, oradaki havayı, ayrıca olayla ilgili yapılan e-posta yazışmalarını da anlatabileceğini ifade ediyor. Yani hakimi de ikna etmeye çalışıyorlar ki hani bu kadar önemli bilgilere sahip bu kadın gelsin diye. Ee, savunma avukatı Brian Steel bu ifadenin bazı bölümlerinin dedikoduya dayalı yargılama düzeyinde kay kay kalabileceğini söylüyor. Bu ifadeyi de yargıç Arun Subramanian'dan alıntıladığını belirtiyor. Yargıç Subramanian savunmanın itirazları doğrultusunda Mia'nın vereceği ifadenin bazı bölümlerinin sınırlandırılmasına karar veriyor. Diddy ile birlikte olduğu dönemde Cassie ile çok yakın bir ilişkisi olduğu söylenen ünlü stilist Deonte Nash şu an yeniden tanık kürsüsünde. Arkadaşlar, e, an be an anlattığım için e, umarım karışık gelmiyordur. Bir önceki e, konuşmamızda, yani Mia ile ilgili durumda e, Mia'nın şu an yazılı ifadesi zaten alındı. Yazılı ifadeyi okuyarak hakim bunun önemli olup olmadığını, yani tanık kürsüsüne çıkarılıp çıkarılmayacağına dair gerekli olup olmadığını e, hani buna bir karar vermeye çalışıyor. Ama bunda da diyor ki bazı bölümleri sınırlandıralım, yani bazı soruları sormayın. Burada biraz dediğim gibi federal mahkemelerde bu yapılıyor ve federal mahkemeler bizdeki gibi işte bir yıl, iki yıl, üç yıl, dört yıl sürmüyor arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde, e, proaktif bir şekilde harekete geçiliyor ve bir an önce sonuç alınmaya çalışılıyor. Kaldı ki zaten e, doksan bin terabayt dijital bilgi çıkıyor Diddy'nin evinden, biliyorsunuz, baskınlarda ve bu doksan bin terabayt bilgiyi okudun, anladın, işledin, işte bir plan yaptın, işte bir konsept yarattın vesaire. E, bunlar sekiz ayda olacak işler değil ama Diddy'nin avukatları tam üç kere mahkemeye başvurup hadi başlayalım, hadi başlayalım, hadi başlayalım dedikleri için sekiz ay sonra artık hani başlamak zorunda kaldı iddia makamı ama bence ellerinde var ya çok daha fazla şeyler var. Biraz daha vakitleri olsaydı eğer. Mia ile ilgili kısım da bu şekilde değerli dostlar. Ve şu an artık tekrar başlıyor. Deonte Nash, yani Cassie'nin bir zamanlar stilistliğini yapmış olan Deonte Nash şu an yeniden tanık kürsüsünde. Öğle arasından önceki ifadesinde Nash, Diddy'nin Cassie'nin kariyerindeki en küçük ayrıntıları bile nasıl kontrol ettiğini, örneğin Oscar sonrası Vanity Fair partisinde saçlarını nasıl kullanacağına kadar karar verdiğini anlatmıştı. Öğle sonrası ifadesinde kaldığı yerden devam eden Nash, Diddy'nin yönelttiği tehditlere dair örnekler vermeyi de sürdürdü. Nash'in ifadesine göre Diddy Ventura'ya şöyle demiş arkadaşlar. O akıllı uslu konuşmaya devam ederse o küçük mixtape'ini çıkarmayacağım.
İşte seks kasetinden bahsediyor. Ee, Diddy'nin bir keresinde e, Cassie'yi yumruklayıp tekmelediğini ve sonunda Cassie'nin başının kanamaya başladığını, onun yakın arkadaşı ve ünlü stilist Deonta Nash'in ifadesiyle mahkemede ortaya tekrar ve tekrar çıkıyor arkadaşlar. Amerikan e, Birleşik Devletleri Başsavcı Yardımcısı Maureen Corney'in soruları üzerine Nash, iki bin on üç ya da iki bin on dört yılında yaşanan bir olayı anlattı. Ona göre Combs'un asistanlarından biri olan ve mahkemede Mia takma adıyla anılan bir kadınla birlikte Los Angeles'taki Cassie'nin dairesinde yaşanan şiddet olayını durdurmaya çalıştılar. Nash, Diddy'nin daireye öfkeyle girip Cassie'ye bağırdığını şöyle söylüyor. Çok özür diliyorum. Bitch. Öyle söyleyeyim ya İngilizce. Bitch, sana telefona cevap ver demedim mi? Ee, Diddy'nin Ventura'yı saçından tutup kanepenin üzerinden çekerek yere indirdiğini ve ona vurmaya başladığını söylüyor. Ya bir de hadi adam hayvan gibi zaten. Yazık yani, ne kadar dövmüş kızı. Bu arada Nash'in ifadesine göre e, Cassie, Mia ve kendisi yatak odasına kaçarak kurtulmaya çalışıyorlar. Ancak Diddy kapıyı kırarak içeri dalıyor ve Cassie'yi yumruk ve tekme tekmelerle dövmeye devam ediyor. Nash ve Mia Diddy'yi durdurmak için onun sırtına atlıyor ama Diddy ikisini de yere fırlatıyor. Nash, Diddy'nin Ventura'nın başı yatak çerçevesine çarpıp kanamaya başladıktan birkaç saniye sonrasına kadar dövmeye devam ettiğini belirtiyor. Kanı fark ettiğinde paniğe kapıldı dedi Nash. Diddy'nin o sırada şu sözleri söylediğini iletiyor. Bana bunu ya siz yaptırdınız. Bakın ne hale getirdiniz. Nash o an dokuz yüz on bir aramaya çalıştığını ancak hemen ardından birinin kendisine telefonu kapattırdığını söyledi. Ancak bu kişinin kim olduğunu hatırlayamadığını belirtti. Diddy'nin avukatları Mart iki bin on altıda Intercontinental Otel'de yaşanan olayla ilgili olarak Cassie'nin otelle yaptığı anlaşmaya dair belgeleri mahkemeye celbiyle talep etmeyi planlıyor. Bu olayda otelin güvenlik kamerası görüntülerinde Diddy'nin Cassie'yi yerde sürüklediği ve dövdüğü görülüyordu. Bu arada arkadaşlar bu e, meşhur görüntüyü biliyorsunuz. Diddy'nin Cassie'yi Intercontinental'in altıncı katında yerlerde sürükleyip dövdüğü, Cassie'nin kaçmaya çalıştığı ve tüm aslında bu çığın başladığı meşhur video şu an tüm e, ne derler tüm footage yani bütün kaydıyla beraber şu an artık YouTube'da rahatlıkla bulup izleyebilirsiniz arkadaşlar. Mahkeme e, bugün sunulan belgelerde Diddy'nin avukatları Cassie'nin davanın ilk haftasında verdiği ifadede otele ulaşarak on milyon dolarlık bir uzlaşma teklifi aldığını söylediğini belirtti. Yani çok haklı. Şimdi bunu şöyle düşünün değerli arkadaşlar. E, siz bir oteldesiniz, o otelde adınız geçiyor, oraya kayıtlısınız, giriyorsunuz, orada konaklayacaksınız. O konakladığınız yer artık sizden güvenliğinizden de sorumludur. Yani e, otelin biliyorsunuz müdürü geliyor, kesin yerlerde görüyor, Diddy'nin ona neler yaptığını görüyor. Ona rağmen bir şey yapamıyor. E, bir şey yapamamasının da bir bedeli olarak Bir şey yapamamasının da bir bedeli olarak on milyon dolar e, zamanında Cassie otelden alıyor. Bu arada Cassie'nin e, hükümetin yürüttüğü tüm soruşturma boyunca olayları belirli bir bakış açısından yansıtmak için mali bir motivasyonu açıkça vardı. Talep edilen belgeler bu motivasyonun kapsamını ortaya koyacaktır diye bir iddiada da bulunuyorlar. Yani Cassie'nin bu işten çok güzel para kaldırdığını ve motivasyonunun da para olduğunu buraya çekmeye çalışıyorlar. Cassie'nin avukatı ise bu mahkeme celbine tabii ki karşı çıkıyor. Argümanlarına göre Diddy'nin avukatları bu uzlaşmayı daha önce biliyorlardı. Ancak Cassie'yi iki gün boyunca sorgularken bu konuyu gündeme getirmediler veya söz konusu anlaşmanın güvenilirliğini etkileme potansiyelini de sorgulamadılar. Şimdi nereden çıktı diyorlar. Bu meseleyi araştırmamayı tercih ettiler ve artık bu hakkı kaybettiler. Hükümet de mahkeme celbine itiraz ediyor arkadaşlar. Şimdi bu otel olayı e, Diddy'nin, özür dilerim, Cassie'nin Diddy'ye açtığı cinsel saldırı davasında ilk kez gündeme geliyor. Ve sonra C N N tarafından bir anda güvenlik görüntüleri işte yayınlanıyor ve doğrulanıyor. Ee, savcılar Diddy'yi, e, Cassie ve diğer kadınları seks ticaretine zorlamakla ve olaylar arasında interkontinental güvenlik görevlisini rüşvetle susturmaya çalışmakla da suçluyor. Pam pam pam. Bir de rüşvet girdi şimdi. Ee, dönüyoruz tekrar tanığımıza. Deonte Nash, e, Cassie'nin verdiği ifadeyi destekleyen önemli detayları bugün e, tanık kürsüsünde doğruladı arkadaşlar. Nash, Diddy'nin Cassie'ye yönelttiği tehditleri anlatırken jüriye Diddy'nin kendisine de birkaç kez saldırdığını söyledi. Nash bir olayda Diddy'nin Cassie'nin dairesine gelip onu ve Nash'i dışarı çağırdığını, ardından Cassie'ye bağırarak şunları söylediğini aktarıyor. Hani bok ettin, söylüyorum artık bunu, kusura bakmayın lütfen. Bok ettin, ailene seks kasetlerini göndereceğim, sonra da internete yükleyeceğim. Nash e, bu arada Cassie'yi teselli etmeye çalıştığında Cassie'nin kendisine videolarda başka adamlarla seks yaptığının göründüğünü ve bunu istemeyerek yaptığını söylediğini aktarıyor. E, bu arada Diddy'ye yöneltilen suçlamaların merkezindeki Ventura, yani Cassie'nin iradesi dışında erkek eskortlarla freak off adı verilen cinsel partilere katılmaya zorlandığı iddiası da zaten kabak gibi yer alıyor arkadaşlar. Ve bunu da şu an hani e, iddia makamı kürsüye çıkardığı tanıklarla beraber bunu destekleyici ifadeler, destekleyici sorularla ortaya koyuyor. Ee, bu beyin, beyin böyle çalışır. Jüriyi böyle etkiliyorlar zaten. Yani aynı şeyi aslında farklı yollardan bir kere, iki kere, üç kere, dört kere tekrar tekrar tekrarlayarak beyne yerleşmesini sağlıyorlar. Bu da bir taktik.
Savunma tarafı e, Cassie'nin bu gruplu seks partilerinden keyif aldığını iddia etse de modacı Deonta Nash'in ifadesi savcılığın tezini güçlendirebilecek konumda. Nash, e, Diddy'nin bu partilerden rahatsızlık duyduğunu açıkça dile getirdiğini ve bununla ilgili pek çok olayı da hatırladığını söylüyor. Bu olaylardan birine geçelim hemen. Cassie'nin yirmi dokuzuncu doğum günü arkadaşlar. E, Cassie daha önce jüriye o gece Diddy'nin kendisine bir freak-off'a katılması için zorladığını anlatmıştı. Yani kız yirmi dokuzuncu doğum gününü kutlarken bir freak-off'a katılmak zorunda kalıyor. Nash'e göre o gece Los Angeles'taki Cavatina adlı restoranda başlıyor. Nash, Diddy'nin ve e, Cassie'ye dönüp şu sözleri söylediğini duyduğunu aktarıyor. Benim için bu tek şeyi bile yapamıyor musun? Net manipülasyon. Nash e, Cassie'ye bu sözleri sorduğunda Cassie şu cevabı veriyor. Ya o sadece sinirlendi çünkü otelde onunla freak off yapmak istemiyorum. E, Nash Cassie'nin bu terimi o şekilde kullandığını ilk kez duyduğunu belirtiyor. Yani ilk kez Cassie iki kız kendi aralarında konuşurken freak off kelimesini kullanıyor. Doğum günü kutlaması daha sonra Blind Dragon adlı karaoke barına taşınıyor. Ardından Nash, Diddy, Cassie dahil birkaç kişi de Cassie'nin evine geçiyorlar. Burada Cassie, Diddy ile birlikte bir otele gideceklerini ve Diddy'nin o şeyi yapmaya zorladığını söyledi diye ifade veriyor Nash. Nash her ikisinin de uyuşturucu etkisi altında olduğunu ancak Cassie'nin Diddy'den daha fazla etkilenmiş göründüğünü belirtiyor. Ee, Cassie daha önceki ifadesinde biliyorsunuz freak off'lara katlanabilmek için bilincini uyuşturmak adına uyuşturucu aldığını açıklamıştı. Ee, bu arada Nash'in de aslında Diddy ile, yani patronuyla çok karmaşık bir ilişkisi var. Ee, Diddy ile hala mesajlaştıklarını ve zaman zaman telefonla konuştuklarını söylüyor. Bu mesajların tonunu ise sevgi dolu, sevgi dolu diye tanımlıyor. Savcılık Nash'e şu soruyu yöneltiyor arkadaşlar. Sizi ve en yakın arkadaşınızı defalarca dövdüğü iddia edilen bir adamla nasıl hala iletişim kurabiliyorsunuz? Nash'in yanıtı şu şekilde. Bu adamın akıl sağlığı benim güvencemdi. Alışık olduğum şey buydu. Hay ben senin alışkanlığına. Nash daha sonra duygusal bir açıklamada bulunuyor. Ondan nefret etmiyorum. Bu benim doğamda yok. Arkadaşlar farkında mısınız? Diddy için çalışan herkesin ona öyle ya da böyle bir hayranlığı, bir ondan vazgeçememe hali, bir aman aman o iyi olsun, aman ben işte kızılcık şerbeti içtim derim, kızılcık yerim. Aman o iyi olsun, aman o il- inspiration olsun, ilham olsun, ay şarkı yapsın da ışık saçsın. Yani bu nedir bu kadar hani ya ünlü de bir yere kadar arkadaş, hani hiç o insanlardan olmadım. Hani gidip bir yerde bir ünlü görüp koştur koştur ay hadi bir selfie çekin. Hiçbir zaman böyle biri olmadım ama hani saygısızlık da yapmam ama çok da önemli değil işin aslı yani, ne yalan söyleyeyim. Dolayısıyla hani bu kadar kendini kaptıracak kadar bu nedir yani? Çok bir maaş da vermiyormuş biliyorsunuz, dün demiştik. Ee, bu Diddy'nin asistanı altmış beş bin dolar yıllık maaş alıyordu yani. Para değil.
Demek ki adamda şey var. Manipülasyon tekniği güçlü. Baskıcı, dominant, yani sürekli böyle sözleriyle, ifadeleriyle, işte hareketleriyle kızları bastırmış. Ee, bu arada e, Deonte Nash e, Cassie ile de yakınlığını sürdürdüğünü söylüyor. Ancak ikisinin de Diddy'ye karşı verdikleri ifadelerin içeriğinin birbiriyle paylaşmadıklarını, yani eş olmadıklarını anlatıyor. Ayrıca mahkemede verdiği ifadede devletin tanığı olmaktan son derece rahatsız olduğunu da açıkça dile getiriyor. Savcılarla yaptığı toplantılardan erken ayrıldığını, hiçbir bilgiyi gönüllü olarak vermediğini, sadece sorulan belirli olayları doğruladığını ifade ediyor. Yani konuşmak istemiyor, biraz mecburen gelmiş. Ee, bu arada güzel bir haberim var. Güzel bomba şey e, flamalar patlasın. Cassie üçüncü çocuğunu dünyaya getirdi arkadaşlar. N B C News, A B C News, Washington hepsi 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 bu haber kaynağını doğumu doğruladı. Ee, Diddy'ye karşı açılan federal insan kaçakçılığı davasında tanık olarak ifade vermesinden iki hafta sonra doğum yaptı. Zaten e, yargıç da tam da bu sebeple bir an önce Cassie'yi mahkemenin başında ifadelere aldı ki göndereyim, kadıncağız burada doğurmasın diye iyi bir karar vermiş. Çok doğru bir karar vermiş sevgili yargıcımız. Ee, Cassie bu arada dört gün boyunca mahkeme kürsüsünde biliyorsunuz Diddy tarafından yıllarca e, maruz kaldığını iddia ettiği fiziksel ve cinsel şiddeti ayrıntılarıyla anlattı. Eşi Alex Fine bu süreçte sık sık mahkemeye gelerek e, Cassie'ye yardımcı oldu, destek oldu. Ve Cassie'nin ifadesinin ardından Fine avukatları aracılığıyla bir açıklama yayınlamıştı. Tekrar hatırlayalım, kral gibi kral, adam gibi adam Fine'ı. E, Cassie, Cassie'yi kurtardı. Yalnızca o istismardan, zorlamadan, şiddetten ve tehditlerden kurtulmayı başardı. Ona bunları yalnızca bir iblisin yapabileceği karanlıkla tek başına savaştı. Benim yaptığım tek şey onu sevdiği gibi sevmekti. Aldığımız tüm sevgi ve destek için minnettarız. Lütfen oğlumuzu karşılarken bize mahremiyet tanıyın. Çünkü artık dünya onun annesi sayesinde daha güvenli bir yer. Şak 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 şak. Fireworks for Cassie. Jüri aradayken sevgili arkadaşlar Diddy'nin avukatlarından Javier Donaldson mahkemeye ünlü stilist Nash'i çapraz sorguya çekmeyi dediğim gibi saat dörde kadar bitiremeyebileceğini söyledi. Ee, bu durum tabii bizim sevgili yargıcımız tarafından hiç hoş karşılanmadı. Ee, Nash'in ifadesini bitirip bir an önce Los Angeles'a uçağına yetişebilmesi gerekiyormuş. O yüzden de bu gecikmeyi e, yapamayacağını ifade etti. Savcılar ise Nash'in kürsüde zorluk çıkarmadığını, Donaldson'ın da bazı sorularının oldukça önemsiz olduğunu ifade etti. Yargıç Subramanian ve Donaldson'ın sorduğu şu soruyu alaycı bir şekilde anımsattı. Stylisti nasıl tanımlarsınız? Hmm.
Ünlü stilist NASH e, tanık kürsüsüne siyah ve sarı bomber bir ceketle geri dönüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an. Tanık standı için sıra dışı bir kıyafet tercihiydi. E, odanın içi buz gibi dedi NASH. Kimse sormamışken. Siz bunu bütün gün nasıl yapıyorsunuz? Of of e, bu canlı yayın akışında değil de daha önceki videolarda aslında bir kere söylemişliğimiz var bizim de, doğru. Çok soğukmuş mahkeme salonu arkadaşlar, yani inanılmaz soğukmuş. E, evet bu tabii bütün anlatılanlara karşı ayık kalalım, uyumayalım, e, bayılmayalım. Jüride ak- akılları ve m, işte mentalleri yüksek bir şekilde ifade verenleri, tanıkları akıllı bir şekilde dinleyebilsinler diye aslında tahmin ediyorum. Bu arada Amerika'nın birçok şehirler arası ya da e, şehir içi yine belediye otobüslerinde çok soğuktur. İnanılmaz soğuktur çünkü mikrop barınmasın diye çok soğuturlar. Dışarıda gezersin şort tişört, hava çok sıcak. Bir girersin bir yerden bir yere giderken donarsın, hasta olursun otobüste. Öyle bir yaklaşımları var. Ee, bu arada jüri salona döndükten sonra Diddy'nin avukatı Javier Donaldson Nash'in ceketini övüyor ve bedenini soruyor. Nash de cevabı yapıştırıyor. It's not yours. It's not your size. Senin bedenin değil. Yani vermem diyor yani. Ya arkadaş, stilist olan işte tam anlatmaya çalıştığım şey bu. Yani Diddy'nin avukatlarında bir saçmalık var. Aa, bu arada Deonta Nash arkadaşlar yarın sabah yeniden tanık kürsüsünde olacak. Çünkü Diddy'nin avukatı Javier Donaldson çapraz sorgusunu aa, henüz tamamlayamadı. Hakim Arun Subramanian da e, jüriyi en geç e, üç buçuk-dört gibi serbest bırakma sözünü tuttu. E, ama duruşma halen devam ediyor şu an. Savcılık sıradaki tanığın Mia olduğunu belirtti. Bu isim Diddy'nin eski asistanı ve davadaki iddia edilen mağdurlardan biri için kullanılan bir takma ad arkadaşlar. Mia'nın ifadesinin cuma öğleden sonraya kadar süreceği öngörülüyor. Eğer bu hafta içinde vakit kalırsa savcılar Enrique Santos'u da sanık olarak çağırmayı planlıyorlar. E, Diddy'nin avukatı Javier Donaldson'ın e, Deonte Nash'e yönelik çapraz sorgusu dediğim gibi çarşamba öğleden sonra mahkeme salonundaki bazı tepkilere bakılırsa pek de ilgi çekici geçmemiş. E, bunu başka birçok yerden de okudum. E, Diddy'nin diğer avukatı Brian Steele'in başını öne eğip uyukladığı görülmüş. Aman Allah'ım. İki jüri üyesi ise Donaldson'ın zaman zaman tekrara düşen sorularına göz devirmiş. E, Christine Combs bir ara başını büyük annesi Janice Combs'un omzuna yaslamış ve uyumuş. Ancak salonu canlandıran bir anda yaşanmış. Donaldson Nash'in ceketini sorunca Nash de işte "It's not your size, senin bedenin değil" diye yanıt verince e, bu espri bazı jüri üyeleri arasında gülüşmelere neden olmuş arkadaşlar. E, bu arada çarşamba günkü duruşma, yani bugünkü duruşma, Diddy'nin baş savunma avukatı Mark Agnifilio'nun Brooklyn'deki bir cezaevinde tutulan müvekkiline erişim süresinin arttırılması talebiyle sona erdi.
Ee, şu anda savunma ekibinin Diddy'ye sadece akşam yediye kadar erişim hakkı var ve bu da onları birçok kararı müvekkilleri olmadan almak zorunda bırakıyor. Bu gerçekten doğru değil diyor Agnifilo. Ee, konu tabii Yargıç Arun Subramanian'ın savunmadan delil dosyalarını daha erken sunmalarını istemesi üzerine gündeme geliyor. Ee, bu sırada savcılık dava sunumunda takvim açısından da önde olduklarını ve bazı tanıklardan feragat edeceklerini yineledi. Ee, savcılar davalarını Haziran ayının ikinci haftasında tamamlamayı planlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, çarşamba günü Part iki videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şu an mahkeme Amerika'da başladı. Siz bunu dinlerken, çünkü bu ses kaydını sonradan ek olarak ekliyoruz. Ee, siz şu an bu kaydı dinlerken mahkeme Amerika'da başladı. Bizzat ben takip ediyorum ve bu gece mutlaka eski düzenimize geri döneceğiz ve bu gece paylaşımımızı yapacağız. Ee, çok teşekkür ediyorum tekrar tekrar. Lütfen şimdi videoda geriye dönüp on birinci dakika ile on ikinci dakika kırk beşinci saniye arasında geçen konu ile ilgili lütfen benimle yorumlarda buluşun. Siz olsanız aynı şey yapar mıydınız? Ee, doğru mu yaptı sizce? Kesin merak ediyorum yorumlarınızı. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.